Selamlar. Şimdi sizlerle beraber gerçekten yüzey kavramının ne olduğunu anlamaya çalışacağız. Öncelikle bir hatırlatma olarak şunu yazalım. Hatırlatma diye şöyle not düşüyorum. Hatırlatma. Şimdi biz az önce, yani bir önceki videolarımızda şu kavramla karşılaşmıştık. F fonksiyonu x'ten y'ye şöyle olsun seçmiştik. Birebir örten, burada virgül var ve sürekli bir fonksiyon. Şöyle bir şey olduğunu söylüyoruz. F üzeri eksi 1 de sürekli ise ne diyorduk? Buradaki f fonksiyonuna bir homeomorfizmadır diyeceğiz. Homeomorfizmadır. Morfizmadır. Şimdi bu durumda ne diyeceğiz peki? Bu durumda notumuzu düşelim. Bu durumda x ve y'ye homeomorfik diyeceğiz burada. Homeomorfik kümeler denir şeklinde de bir şey diyebiliriz ama biz burada en genel anlamıyla homeomorfik denir diyeceğiz. Şöyle bir şey olduğunu gösteriyorduk hatırlarsanız. X virgül Y bu şekil gösteriyordu. Aralarında bir homeomorfizma var demekti. Peki biz bir yüzeyi, yani yüzey dediğimiz şeyi nasıl ifade edebiliriz? Yüzey dediğimiz şey nedir? Hiç düşündünüz mü bunun üzerine? Mesela bir kürenin dış kısmına küre yüzeyi diyebiliyoruz. Ya da bir parabolün bir desen gibi olan kısmına, şu şekilde olan 3 boyutlu bir parabolden bahsediyorum tabii ki. Şu dış dokusuna yüzey diyorduk hatırlarsak. Peki bunun matematiksel olarak ifadesi nasıl yapılabilir? Şimdi şöyle bakıyoruz. S R küp verilsin şeklinde başlıyoruz. Bir S kümesi alıyoruz. Surface'dan geliyor buradaki S harfi, yani yüzey demek İngilizcesinde. S verilsin, bir küme veriliyor bizim için. Şöyle bir şey söyleyeceğiz. Eğer her P eleman S için, P burada S yüzeyinin bir noktası için ne olduğunu göstermem gerekiyormuş. R karenin bir U açığı ile R küpün, şöyle yazalım, R küpün P'yi içeren ve S ile kesişimi ne diyeceğiz buradaki? U'ya homeomorfik olan ne diyeceğiz? Bir W açığı varsa S'ye bir yüzey denir. Şimdi burada demek istediği şey şu. Bir f fonksiyonu kur. U'dan S kesişim W'ya, U alt R kare açık P alt R küp P yazdım burada. W alt R küp açık olacak. Şunun olduğunu göstermen gerekiyor. F U dediğin adam senin için burada S kesişim W verecek. Burada bunu yapmak istiyorsun. Neyi gösteriyorsun? U'nun S kesişim W ile homeomorfik olduğunu gösteriyorsun. Bu S kesişim W bazen kümenin yarısını verecek, bazen çeyreğini verecek. Birden fazla parametrizasyon ihtiyacımız duyacak. Şimdi şöyle bir şey diyebiliriz. Buraya not olarak düşelim. Tanımdan, buraya notumuzu düşüyoruz. Tanımdan sigma U'dan S kesişim V'ye homeomorfizmlerinin morfizmlerinin bir koleksiyonu, koleksiyon dediğimizde birden fazla ailesinin birleşimi, koleksiyonuyla S yüzeyi elde edilir. S yüzeyi elde edilir. Yani şöyle bir şey olduğunu söyleyebiliriz. Bizim buradaki S dediğimiz yüzey, bunların her biri birer homeomorfizma, unutmayın. Birleşim homeomorfizma U, I şeklinde yazıyorum ben burada. I eşittir işte birden nokta nokta kaç tane varsa, burada küme ailesi gibi yaptığımı düşünün. Şöyle yapalım burayı. Birleşim şu şekilde bir şey olsun. I eşittir birden kaç tane varsa n tane şeklinde yazıyorum. Bazen sonsuz adet yamada kullanabiliriz. Bu önemli değil. Bu şekil bir yamayla elde ediyoruz. Aslında buradan bunun alt kümesi olduğunu yazabiliriz. Bazen birden fazla kez kaplıyoruz falan ya, bu olaylardan dolayı bu şekil yapabiliyoruz. Hatta burayı daha iyi göstermek adına şurasını şöyle yapalım. Şöyle köşeli U yapıyorum burada. U'ların birleşimi şeklinde. Şimdi buradan şöyle bir şey söyleyebiliriz. Atlas dediğimiz bir kavram var. Atlas ya da diğer adıyla haritası da diyebiliyoruz bazen buna. S'yi yüzey yapan buradaki U virgül sigma parametrelerinden oluşan kümeye deniyor. Ne diyormuşuz? Kümesine S'nin haritası veya atlası denir. Yani burada bulduğumuz yama ve kümeleri bir arada yazıyoruz. Bunların küme şeklinde yazılmış haline de atlası deniyor. Şimdi bir örnek üzerinden hareket etmeye çalışalım. Örnek şeklinde başlıyoruz. Ya burada bir şeyin gerçekten yüzey olduğunu görüp kafamızda bu kavramın oturmasını istiyorum. Şöyle diyelim. Her D düzlemi bir yüzeydir. Bunun nasıl olduğunu gösterebiliriz. Şimdi birim iki adet vektör alıyorum. Birinin adı U olsun. Bunlar birim vektör şeklinde alıyorum. Çünkü ortonormal bir taban istiyorum. Ortonormal neydi? Birbirlerine dik birim vektörler. Ve ne olmasını istiyorum? U dik V.
için. Şimdi benim buradaki U ve V ile D düzlemini kurabilmem gerekiyor. İki adet vektörle nasıl yazabiliyorum ben burayı peki? Aslında lineer kombinasyonlarıyla bir sürü doğrudan bahsediyoruz. Geçtikleri bir noktayı da bilmemiz bizim için aslında yeterli. D düzlemi şu şekil ifade edilebilecektir bizim için. Buradaki P noktası eleman R küp şeklinde seçiyorum. Yani bu aslında X, Y, Z gibi bir adam tek başına bakıldığı zaman şu şekil ifade edilebilsin bizim için. İstediğimiz şey bu. Buradaki ben burayı X ile gösterecektim. Ben burada yine hata yaptım. Şöyle yapalım. X dediğimiz küme R küpün bir elemanı. Burada düzlemin kendisini ifade etmeye çalışıyorum. Bunun şu şekil olduğunu söyleyebiliriz. A vektörü, A noktası daha doğrusu, bakın burada nokta. Diğerleri nasıl olacak? S, U artı T, V şeklinde yazılabilecektir burada. Şöyle bir şey olduğunu biliyoruz. Buradaki A dediğimiz nokta A1, A2, A3 gibi bileşenlere sahip. U dediğimiz vektör U1, U2, U3 şeklinde. V dediğimiz adam da bizim için burada V1, V2, V3 gibi 3 adet bileşen içeriyor. Ben şimdi şuradan şuraya bir neye tanımlamaya ihtiyacım var? Sigma fonksiyonu tanımlamam gerekiyor. Ben bunu nasıl tanımlayabilirim? Bir U bulacağım. Burası benim için S kesişim D'ye gidecek şekilde olacak. S kesişim dedim. Burası W olacak. Özür diliyorum. W kesişim D'ye gidecek. Neyi ne seçmeliyim? Bakın U'yu getirip R kare alsam, R kare açıktı hatırlarsanız. W'yu da R küp alayım. Bu da açık. Bu durumda ne yapmış olurum? Sigma dediğim fonksiyonu ben R kareden R küple bunun kesişimi D kümesini verecektir. Ne yapsın buradaki çocuk? Alsın buradaki S virgül T'leri ya da X virgül şeyler de olabilir. S virgül T'leri alsın şuraya götürsün. Bakın ben burayı nasıl yazmışım? Direkt kendisi açısından bakın. Yani bileşen bileşeni yazarsam A1 artı SU1 artı TV1 gibi gidiyor bakınca. Ben burayı bu şekilde tanımlayayım direkt. A1 artı SU1 artı TV1 nokta nokta A2 artı SU2 artı TV2. Son bir tane kaldı. A3 artı SU3 artı TV3 şeklinde bunları götürmüş oldum. Şimdi neye ihtiyacımız var? Sigma dediğimiz şey birebir ve örten mi? Buna bakmamız gerekiyor. Şimdi burada ortonormal seçmemizin sebebi birazdan anlayacağınız üzere çarpma işlemlerini yaptığımız zaman, bunların vektörel çarpımlarını yaptığımız zaman birbirlerini sıfırlasınlar veya bıraksınlar gibisinden bir amaca hizmet ediyordu. Bir de zaten ortonormal bir taban almanız o kümeyi kurmanız adına aslında daha faydalıdır. Hani ortogonal bir şey alsak da yeterli. Birim olmak zorunda değillerdi ama normlarıyla uğraşmamıza gerek kalmıyor böyle seçersek. Rastgele bağımsız vektör gibi oluyorlar. En kötü size iki adet bir orta Gonal bir taban verildiği zaman onların normlarına bölerek ortonormal haline getirme şansına sahipsiniz. Şimdi ne yapacağız? Sigma'nın birebir ve örten olduğunu söyleyeceğiz. Sigma birebir ve örtendir. Bakarsanız neden? Çünkü bunlar polinom şeklinde. Aynı zamanda nedir? Aynı zamanda sürekli olacak. Çünkü her bileşeni polinomsa o zaman burası sizin için ne olacaktır? Sürekli olacaktır. Şimdi geriye ne kaldı? Sigma üzeri eksi 1 neye eşittir? Bunun tespiti. Bunun tespiti nasıl yapılabilir peki? Şöyle bir şey biliyorum. Sigma'nın içerisine S virgül T yazdığım zaman burası benim için X, Y, Z gibi bir koordinata denk geliyor. Sigma'nın tersi X, Y, Z dediğim şey benim için S ve T şeklinde bir karşılığa denk gelecektir. Peki ben buradaki sigma S T'yi açayım. Neydi hatırlarsak işte A1 bilmem bir şey diye uzun uzun giden bir adama eşitti. Bakarsak şurası için konuşuyorum. Bu X'e, bu Y'ye, bu da Z'ye eşit şeklinde bir sonucum var. Yazalım tek tek. X eşittir A1 artı SU1 artı TV1. Y dediğim adam A2 artı SU2 artı burası V1 bu arada TV2. Z de buradan ne çıkacak? A3 artı SU3 artı TV3 şeklinde her birinin tek tek karşılığını bulmuş olduk. Bizim ihtiyacımız olan şey ne burada? Bakarsak aslında şöyle bir şey olduğunu biliyoruz. Benim buradaki x vektörümden a'yı çıkartsam, diğer tarafa atsam burası benim için SU1 artı U1 yazdım burada. U artı TV. Bunların ikisi de vektör şeklinde olacak. Bunu nokta olarak da atmamın çok da önemi yok. Burası benim için yazılımı nasıl olacaktır? İkinciden birinciyi çıkart şeklinde işliyordu hatırlarsak. Burası benim için A x vektörü şeklinde olacak bakarsak. SU artı TV şeklinde duruyor. Ben getirip burayı U ile çarpsaydım ne olurdu? AX çarpı U yapıyorum burada. U vektörüyle çarpıyorum. O zaman burayı U ile çarptım. Burayı da TV çarpı U yaptım. Bakın bunlar birbirine dik olduğu için burası 0 gelecek. Buradan da 1 gelecek. Çünkü birim olduğunu seçmiştim. Burası benim için S'ymiş. Yani burası AX çarpı U şeklinde. X dediğim şey X, Y, Z şeklinde bu arada. Hiç kafanıza takmayın onu. Getirip V ile çarpsam ne oluyor bakayım. V ile çarptığım zaman da bu sefer bana T'yi veriyor baktığım zaman. Çünkü U ile V'nin çarpımı 0 verecek bu sefer. V ile V'nin çarpımı 1 verdiği için bu şekil bir kalma olacak. O zaman benim buradaki sigma üzeri eksi 1 x dediğim şey, x dediğim şey ne peki burada? Burada x ile gösterdiğim şey x, y, z şeklinde. Onu unutmayın. O zaman x eksi a olduğunu da bildiğim için burayı nasıl yazabilirim? İşte x eksi a1, y eksi ne oluyor burası bakarsanız?
Y eksi A2, Z eksi A3 şeklinde oluyor. Burası eğer şu şekildeyse, AX yazdığımız vektör şeklindeyse bu şekilde. Tamam. Buraya ne yazacağım? X, Y, Z yazdığım zaman bu fonksiyonun içerisinde bunun S virgül T olduğunu biliyordum. S gördüğüm yere ne yazacakmışım? AX çarpı U vektörü virgül AX çarpı V vektörü. Hemen getirip ben burayı bir U ile çarpayım bakalım ne veriyor. Ben burayı U ile çarptığım zaman her bileşenini tek tek çarpmama denk gelecekti değil mi? Bakarsam burası benim için x eksi A1 çarpı U1 artı y eksi A2 çarpı U2 artı z eksi A3 çarpı U3 burası virgül işte şöyle olacak. X eksi A1 çarpı V1 artı y eksi A2 çarpı V2 artı z eksi A3 çarpı V3 şeklinde S ve T'yi bulmuş olduk. Yine bunun da bir polinom ifadesi olduğunu biliyoruz. Polinom. O zaman ne diyebiliriz? Buradan bunun da sürekli olduğunu söyleyebiliriz. O zaman benim buradaki sigma yamam, sigma U dediğim yama burada neye eşit olmuş oluyor? D dediğim düzlemin kendisine eşit olmuş oluyor. O zaman U ile buradaki D dediğim düzlem ne olmuş oldu? Homeomorfik olmuş oldu. O zaman D ne diyebiliriz? Bir yüzeydir diyebiliriz. Atlasını yazdıralım bakalım. Atlas dediğimiz kümede tek bir elemanla yazılabiliyor aslında. İlkine sigma parametrizasyonunu koyacağım. Diğerine de U'yu yazıyordum. Onu da R kare olarak seçtim. Gördüğünüz üzere yüzey ve atlas ile bunu kısa bir şekilde halledebilmiş olduk. Yerini yanlış yazmış olabilirim ama çok da bir önemi yok bunun. Şöyle bir notla düşeyim size. Her düzlem bu şekil ifade edilebiliyordu hatırlarsak. Elimizdeki vektörler birim değilse onu orta normal yapabiliriz. Şöyle yani buradaki B ile göstereyim taban anlamında. Burada U dalga ve V dalga gibi birim olmayan bir nokta, yani birim olmayan bir vektör ailesi varsa onları ne yapabiliriz? Gram-Schmidt dikleştirmesiyle, Gram-Schmidt dikleşmesiyle daha doğrusu onu şöyle bir şey yapabiliriz. Orta normal hale getirebiliriz. Orta normal hale getirip şu şekil yaptığımız işlemleri uygularsak yine onun da bir yüzey olduğunu ispatlayabiliriz. Rastgele bir taban verildiği zaman, yani iki adet vektör olduğu zaman elinizde uzayı oluşturmak için bu yaptığınız adımları çok rahat bir şekilde takip edebilirsiniz demek istiyor burası. Yani D düzleminiz şu şekilde ise sizin için A artı TU artı SV şeklindeyse, dalgalı bunlar unutmayın. T virgül S eleman R şeklindeyse siz buradaki U ve V'yi dikleştirip bir önceki yaptığım yöntemle çok kolay bir şekilde gösterebilirsiniz demek istiyorum.